Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri F grubu mücadelelerinde, gruptan çıkamayan İsveç ile grubun averaj ekibi Estonya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İsveç, deplasman ekibi Estonya'yı ağırlıyor. Ev sahibi İsveç bu grupta beklentilerin çok altında kaldı. Deplasman ekibi ise bu grupta Veray ekibi oldu ve bu deplasmanda da işi zor. Ben iki ekibin de rahat bir maç çıkaracağını ve ilk iki maçtan en az iki gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin Y bir nokta beş üst oran iki nokta on bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.